Adnan amcacığım.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun. Hüseyin amca. Azade Hanım. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Seni seviyorum.
Ben de.
Evet, kahve çok güzel olmuş kızım. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Malumunuz bugün hayırlı bir iş için toplandık. Oğlumuz Yaman ve kızımız Betül birbirlerini sevmişler. Evlenmeye karar vermişler. Eğer siz de izin verirseniz biz onlara bir ömür boyu mutluluklar dilemek istiyoruz.
Ne diyorsun kızım? Verelim seni Yaman'a. Allah sizi daima mutlu etsin. Allah başa erdirsin. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok yakışıyorsunuz, tebrik ederim.
Şimdi acıların kadınını mı oynuyorsun?
Kaybeden kumarbaz masadan kalksın mı yoksa mücadele etmeye devam mı etsin? Onu düşünüyordum. Benim acılarla işim olmaz.
Ne saçmalıyorsun Hande ya?
Bir şey saçmalamıyorum. İzledim sizi uzaktan. Çok güzel görünüyordunuz. Betül çok mutlu. Sen de çok heyecanlısın.
Evet. Yeni başlangıçlar, yeni duygular. Sonunda kurtuluyorum senden.
Betül, gelsene yanımıza. Verdik kıza ama bir şey eksik. Ferit yok ama ben onu montajla eklerim. Niye böyle baktınız ya?
Otur Azade. Neye niyet, neye kısmet derler ya. Biz bunun canlı örneği olduk işte. Birbirimizin dünürü olacağız derken geldiğimiz şu noktaya bak.
Vallahi Zümrüt, Hande'nin gelinim olmasını ne kadar istediğimi, ne kadar çok uğraştığımı biliyorsun. Hatta sen bir ara bana kızdın. Kızımdan uzak dur dedim. Ben de durdum.
Ne desen haklısın Azade. Ama sen de bir annesin Azade. İnsan evladının mutluluğu için her şeyi yapıyor. Ben de yapmaya çalıştım. Ama nafile. Ne desem suç, ne yapsam suç. İnan bana ne yapacağımı şaşırdım.
Senden çok önce ben de kızdım Hande'ye. Ayşe'yi rezil edeceğim, sevgilisiyle bastıracağım diye gazetecileri çağırdığı zaman çok da sert çıktım. Hatta sana söylemedim ama tokat bile vurdum kendine gelsin diye. Gelinime o çirkin iftirayı atan Hande olmasaydı, başkası olsaydı onu Antakya'da yaşatmazdım biliyorsun.
Bilmez miyim? Biliyorum. Yaparsın.
Senin annesi olarak ona dur demen, sözünü mutlaka geçirmen gerekiyor. Zümrüt, ne yap et, kendi başını da başkasının başını da yakmasına izin verme.
İzin vermeyince ne olacak? Biliyor musun? Hande'yi sana o kadar çok benzetiyorum ki. Onun da gözü kara, tıpkı senin gibi. Hani sen yıllar önce Adnan başka bir kadını sevdiği halde zorla onu kendine koca yaptın ya. Benim kızımın sonu da sana benzeyecek diye çok korkuyorum Azade. Aşk kutsaldır. Kirli gönüllerde yuva yapmaz.
Kalp Yarası ATV'de.